Duygu'ya sahip çıkıp ona destek olduğu için Devran'dan tepki gören Azize, geri adım atmayarak doğru olduğuna inandığı şeyi yapmaya karar verir. Bu durum, Devran ile arasındaki çatışmanın devam etmesine neden olur. Yusuf'un eski nişanlısı Buket'in yurt dışından dönmesi, Yusuf ile Zeliha arasında ortaya çıkabilecek gerilimlerin habercisidir. Vahap, Alaz'da görülecek bir hesabı olduğunu söyleyen Fırat, onun tüm servetine hakkı olduğunu iddia ederek bir anda karşısına çıkar. Pervin ve Devran, kim olduğunu henüz bilmedikleri bu adama çok öfkelenir. Okulda futbol oynarken fenalaşan Samet'in kalbinde önemli bir sorun olduğu ortaya çıkar. Bu gelişme kardeşlerini derinden sarsar.